Merhaba arkadaşlar, Biyoloji TV'de İnan Hoca ile birliktesiniz. Bugün sizlerle birlikte Canlılar Dünyası ünitesini inceleyeceğiz. Sevgili arkadaşlar, Canlılar Dünyası ya da daha yaygın bildiğimiz ismiyle Canlıların Sınıflandırılması ünitesi hem 9. sınıf konusu, aynı zamanda da TYT konusu. Yazılılarımız yaklaştı. Çok az bir süre var. TYT'de artık son düzlüğe, TYT'de de son düzlüğe girmiş durumdayız. O yüzden hem 9. sınıf öğrencilerimizi yazılı öncesinde hem de TYT'ye girecek olan öğrencilerimizi TYT öncesinde ilgilendiren bir konu. Hemen neler anlatacağım? Çok kısa bir özet geçeyim. Ondan sonra başlayacağız arkadaşlar. Öncelikle sınıflandırmaya giriş niteliğinde bir video olacak. Sınıflandırma kategorilerine bakacağız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere türden aleme doğru 7 tane kategorimiz var. Bu kategorilerin özelliklerine ve aralarındaki ilişkiye bakacağız. Ondan sonra da tabii ki sınıflandırmanın önemli bölümlerinden birisi olan ikili adlandırmaya bu videomuzda bakacağız gençler. Konu anlatımı için kullandığım PDF yine her zaman olduğu gibi videolarımızın hemen alt kısmında bulunan açıklamalar bölümünde. Oradaki linke tıklarsanız arkadaşlar son derece güzel bir PDF sizi bekliyor. Bakın, tıklamayan, indirmeyen kaybeder, onu söyleyeyim. Zaten PDF'lerimiz ücretsiz. Yani bir kitaba para verir gibi para verip almıyorsunuz. Tıklayıp telefonunuza ya da tabletinize ya da bilgisayarınıza indirebilir ve kullanabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Peki bu girizgahtan sonra hazırsanız başlıyorum. Hadi bakalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, öncelikle canlıların çeşitliliği ve sınıflandırılması şeklinde bir başlığımız var. Burada sınıflandırma nedir? Buna bir bakalım. Canlıların belirli benzer özelliklerine göre gruplandırılması arkadaşlar. Yani canlıları biz benzer bazı özelliklerine göre gruplandırıyoruz. Buna sınıflandırma diyoruz. Diğer adı sistematik. Peki taksonomi nedir? O da canlıların sınıflandırılmasıyla uğraşan biyolojinin alt bilim dalı. Yani bugün bizim sınıflandırma dediğimiz işle uğraşan biyologlara, biyolojinin alt bilim dalına biz ne diyoruz arkadaşlar? Taksonomi diyoruz. Peki bu önemli bir kazanım, yazılılarda filan da karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Canlıların sınıflandırılması neden önemli? Yani bilim insanları hatta çok daha öncesinde Aristo'ya kadar dayanıyor sınıflandırmanın kökenleri. Neden canlıların sınıflandırılmasına ihtiyaç duyulmuş? Bakın, yeryüzünde yaşayan milyonlarca canlı türünü ayrı ayrı incelemek imkansız. Eğer sınıflandırma olmasaydı canlıları incelemek ve onlarla ilgili bilgilere ulaşmak çok zor olurdu. Bunu şey gibi düşünün arkadaşlar. Bir markete girdiğinizde Raf raf bölünmüştür değil mi ürünler? Yani temizlik ürünleri bir yerdedir. Şarküteri reyonu bir yerdedir. Manav reyonu bir yerdedir. Böylelikle siz ne yaparsınız? Aradığınız malzemeye kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Burada da aynı mantık var. Yani bilimde de bir takım bilgilerin, ortak özelliklerin, genellemelerin hepsinin toplanması, sistematize edilmesi, kataloglanması lazım ki bir bilim insanı ya da bir araştırmacı herhangi bir canlı ile ilgili bir bilgi almak istediğinde sıfırdan başlamasın ya da bu bilgiyi nereden alabileceğini öğrensin. O yüzden bakın dedik? Dedik ki sınıflandırma canlıların ait olduğu grup özelliğinden faydalanarak canlılara ait temel özellikleri bilmemizi sağlar. Bu nedenle de ne yapmışlar bilim insanları? Canlıları belirli özelliklere göre gruplandırarak canlıların incelenmesini kolaylaştırmaya çalışmışlar. Şimdi tarihte iki tane sınıflandırma var bizim için önemli olan. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar Aristo'nun yaptığı. Bakın Aristo milattan önce 384 ila 322 yılları arasında yaşamış ve Aristo tarafından yapılan ilk sınıflandırmaya biz ne diyoruz? Ampirik yani suni sınıflandırma. Birazdan bunun ayrıntılarına gireceğiz. Tabii ki biz bugün Aristo'nun yaptığı bu sınıflandırmayı kullanmıyoruz arkadaşlar. Sebeplerine bakacağız. Günümüzde geçerli olan ki bu filogenetik ya da doğal sınıflandırmadır. Bunu da ilk yapan bilim insanı John Ray bakın. Ancak tabii bugüne kadar çok gelişmeler de olmuş. Bu ilk başlatan kişi. Bugün kullandığımız doğal sınıflandırmada ise Carl Linné arkadaşlar. İsveçli botanikçi, bunun adını zikretmemiz lazım. Şimdi gelelim ampirik yani yapay sınıflandırmayla filogenetik yani doğal sınıflandırmaya. Bu iki sınıflandırmanın özelliklerine bir bakalım beraber. Önce ampirik sınıflandırmayla yani yapay sınıflandırmayla başlayalım. Arkadaşlar Aristo tarafından yapılmış ve bakın Aristo ve onu takip eden öğrencileri canlıları nasıl sınıflandırmışlar? Yaşadıkları ortam, dış görünüş ve analog organ benzerliklerini dikkate almışlar. Mesela açalım. Mesela Aristo arkadaşlar ne demiş? Canlıları bitkiler ve hayvanlar olarak ayırmış. Bitkiler, hayvanlar. Hayvanları peki onları da yaşadığı ortama göre karada, denizde ve havada yaşayanlar olarak gruplandırmış. Ama bakın tabii bugün geçerli değil bu.
Yani mesela havada memeliler de var değil mi? Yarasa var örneğin. Ya da suda balina var mesela, bu da memeli. Karada da memeliler var. Yani dolayısıyla bu sınıflandırma son derece ilkel ama tabii tarihsel önemi bakımından bunu zikrediyoruz. Arkadaşlar peki Aristo hayvanları, bitkiler, canlıları bitkiler, hayvanlar diye ayırmış. Hayvanları karada, suda, havada yaşayanlar diye ayırmış. Mesela Aristo'nun öğrencileri de bitkileri sınıflandırmışlar. Neye göre yapmışlar? Dış görünüşlerine bakmış. Küçük bitkiler var. Otlar demiş. Daha büyük bitkiler var. Bunlara çalılar demiş. Bir de ağaçlar var değil mi? Bak ne demişiz? Aristo'nun öğrencileri bitkileri otlar, çalılar ve ağaçlar olarak gruplandırmış. Bakın dikkat edin, burada canlının yaşadığı ortam önemli ve canlının dış görünüşü önemli. Bir de analog organ benzerliği. Buraya dikkat. Şimdi analog organı hemen tanımlayacağız. Ancak burada ne demişiz? Daha çok gözleme dayalı olan bu sınıflandırma birçok hata barındırmakta ve en önemlisi de günümüzde kullanılmıyor. Peki analog organ ne? Bunlar sorulur size, dikkat edin. Kökenleri farklı ama görevleri aynı olan organlar. Örneğin yarasanın kanadıyla kelebeğin kanadı arkadaşlar. Bakın aşağıda yarasanın kanadını ve sineğin kanadını göstermişiz. <clears throat> Altına da ne yazmışız? Analog organlar. Neden? Çünkü yarasa omurgalıdır, memelidir. Sinek ise omurgasız bir canlı. Yani bak biri omurgalı, biri omurgasız. Epey birbirinden uzak aslında akrabalık anlamında. O nedenle evet ikisinde de kanat var ama yarasanın kanadının oluştuğu embriyonik tabakalar ile sineğin kanadının oluştuğu embriyonik tabakalar birbirinden farklı. O yüzden bunların kökenleri farklı, aynı görevi yapıyor ama aynı görevi yapması bizi etkilemesin. Kökenleri farklı. Biz doğal sınıflandırmada biraz sonra anlatacağız. Hep köken benzerliklerine bakarken homolog organlara bakacağız. Analog organlara değil. Dolayısıyla bu ikisi analog organ. Peki gelelim bugün kullandığımız filogenetik yani doğal sınıflandırmaya. Peki burada nelere bakılıyor? Bakın çok ayrıntılı. Mesela homolog organ benzerliklerine bakılıyor. Biraz sonra açıklayacağım. Hücre sayısına ve yapısına bakılıyor. İşte prokaryot, ökaryot, DNA ve gen benzerliklerine bakılıyor. Protein benzerlikleri, embriyonik gelişim benzerlikleri, fizyolojik ve anatomik benzerlikler, vücut simetrisi bakın işte bilateral, radyal gibi, azotlu boşaltım atıkları, amonyak mı, üre mi, ürik asit mi, Beslenme tiplerine bakılıyor arkadaşlar. Ototrof mu, heterotrof mu, holozoik mi, saprofit mi? Vücut yapısı ve iskelet yapısı da dikkate alınmakta. Peki homolog organ ne? Dikkat. Bakın bu sefer kökenleri farklı değil. Kökenleri aynı. Yani aynı embriyonik tabakalardan gelişen organlardan bahsediyorum. Ha, görevleri aynı da olabilir, farklı da olabilir. Mesela insanın kolu, yarasanın kanadı, kedinin bacağı, balinanın yüzgeci. Bakın bunların hepsi bir şekilde hareketi sağlayan üyeler, uzuvlar. Ancak şuraya dikkat edelim arkadaşlar. Şu verdiğim canlıların hepsi omurgalı. Hatta sadece omurgalı değil, verdiğim canlıların hepsi bir de memeli, yani daha yakın akraba birbirine. Yani bunların omurgalı olması ne demek? Hareketi sağlayan işte uçmadır, koşmadır, yüzmedir. Bunu sağlayan uzuvların aynı embriyonik tabakalardan gelişmesi demektir. Zaten biz filogenetik sınıflandırmada neye bakıyorduk? Embriyonik benzerliklere, embriyonik gelişim benzerliklerine bakıyorduk değil mi? Bakın burada da şekil olarak gösterdik. Aslanın bacağı, balinanın yüzgeci, insanın kolu, atın bacağı, yarasanın kanadı, bunlar homolog organ. Burada bir parantez açayım arkadaşlar. Aslında bu konu anlatılırken biraz hatalı bilgiler veriliyor. Neden? Aslında burada homolog olan bu organlar değil, kemikler. Yani ne demek kemikler? Bakın mesela dikkat ederseniz aslında benzer kemikler var. Ama boyutları biraz farklı. Yani biraz basitleştireyim, tam böyle değil ama mesela bak şurada bir parça var. Burada bir parça var. Burada bir parça var değil mi? Mesela 3 parça atıyorum. Daha da ayrıntıya inersek bunu arttırabiliriz de. Bak balinanın yüzgecine bak. Hop 2. Bak yine 3 parça. Ne kadar benziyor birbirine görüyor musun? Ha, biraz kemiklerin boyu, eni filan farklılaşmış. Sayılarda bazı ufak tefek farklılıklar var ama bak mantık birbirine çok benziyor. Al bunu da aynısı. Görüyor musun bak? Mesela hop şöyle. Dolayısıyla aslında burada homolog olanlar nedir? Bu kemiklerdir aslında. Ama biz tabii bu kadar ayrıntıya girmiyoruz müfredatta. Diyoruz ki işte bu uzuvlar, bu organlar homologtur diyoruz. Siz de yine de o şekilde öğrenin. Ama ileride biyoloji ile ilgili daha ayrıntılı şeyler görürseniz eğer üniversitede bu bilginin biraz hatalı olduğunu göreceksiniz. Şimdi sevgili arkadaşlar, iki tane önemli notumuz var. Demişiz ki doğal sınıflandırmanın temeli homolog organ benzerlikleri ve kalıtsal benzerlikler değil mi? Demin zaten saydım. Bir de yine sorularda dikkat edelim. İkinci notumuz, sınıflandırmada kromozom sayısı dikkate alınmıyor. Niye arkadaşlar? Çünkü kromozom sayısı aynı olan farklı türler var. Mesela insan 46 kromozom, moli balığı 46 kromozom sayabiliriz işte. Mesela kurt bağrı bitkisi 46 kromozom. Yani iki tane canlının Kromozom sayısının aynı olması demek bu iki canlının aynı tür olduğu anlamına gelmiyor. Ama biz şunu söylüyoruz. Sağlıklı bireyler, aynı türün sağlıklı bireylerinin kromozom sayısı aynı. Mesela insanlarda, sağlıklı insanlarda herhangi bir hastalık yoksa 46 kromozom var değil mi? Bunu söyleyebilirim ama 46 kromozom var diye iki canlı aynı tür diye kesinlikle söyleyemem. Çünkü kromozom sayısı aynı olan türler var. Peki gelelim öğreten sorumuza. Ne yazmışım bakalım sizin için? Filogenetik yani doğal sınıflandırmada aşağıdakilerden hangisi kullanılmaz? Demin saydık. Homolog organ benzerliği kullanılıyor. Protein benzerliği kullanılır. DNA ve gen benzerliği kullanılır. Vücut simetrisi tabii ki kullanılır ancak analog organ benzerliği kullanılmaz. Evet sevgili arkadaşlar. Arada tabii boğazımız, ses biraz detone oluyor bazen. Çok konuşmaktan ve ders anlatmaktan. O yüzden ara ara böyle su içeceğim. Peki sevgili gençler, geldik kritik bölümlerden birine. Canlıların sınıflandırılmasında kullanılan kategorilere. Bakın ne demişiz? Belirli bir düzene göre sıralanmış, belirli özellikler taşıyan ve buna göre adlandırılan sınıflandırma birimleri. Yani basitçe biz kategoriye sınıflandırma birimi diyebiliriz. Şimdi sınıflandırmada kullanılan başlıca kategoriler var. Küçükten büyüğe. Nereden başlıyoruz? Tür, cins, aile ya da familya, takım, sınıf, şube ve alem. Kaç taneymiş arkadaşlar? 7 tane. Bakın hemen şurada güzel bir şeklimiz var. Bakınız basitten karmaşığa, küçükten büyüğe doğru tür, cins, aile ya da familya, takım, sınıf, şube, alem. Aile yerine familya da diyebiliyorduk değil mi? Bunu da şöyle aklımızda tutuyorduk arkadaşlar. Bunun bir kodlaması vardı. Neydi o? Bak baş harflerden. Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı. Tabii aile değil, orada familyayı kullanıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı. Bunun baş harfleri türden aleme doğru sınıflandırma kategorilerini bize veriyor. Peki iki tane notumuz var. Herhangi bir sınıflandırma biriminde birlikte yer alan iki canlı diğer üst sınıflandırma birimlerinin tümünde birlikte yer alır. Ne demek bu? Mesela demişiz ki mesela canlı aynı takımda yer alıyor değil mi? İki tane canlımız var. Ben sana diyorum ki ikisi aynı takımda. Peki Burada nereye ulaşabilirim? Ya bunlar aynı takımdaysa bunun üstünde ne var? Takımın üstünde sınıf, şube, alem. Bu kesinlikle aynı. Ama iki canlı aynı takımdaysa alttaki sınıflandırma birimlerinde beraber de olabilir, olmayabilir de. Yani bunu şöyle düşünün. Yanın sıra arkadaşınız var. Sıra arkadaşınızla siz aynı mahallede oturuyorsunuz. Değil mi? Ben bu bilgiyi biliyorum. Şimdi siz bana dediniz ki hocam ben arkadaşımla aynı mahallede oturuyorum. Ha şimdi bir dakika. Aynı mahallede oturuyorsanız oturduğunuz ilçe aynı. Oturduğunuz il aynı. Oturduğunuz ülke aynı değil mi? Yani bu kesin. Ama ben sizin sadece aynı mahallede oturduğunuzu biliyorsam mesela aynı sokakta mı oturuyorsunuz? Bir bilgi vermedi ki bana kesin. Olabilir de olmayabilir de. Aynı apartmanda mı oturuyorsunuz? O da olabilir, olmayabilir de ama. O yüzden ne diyoruz? Herhangi bir sınıflandırma biriminde birlikte yer alan canlılar bu sınıflandırma biriminin üstündekilerde, üst sınıflandırma birimlerinde kesinlikle birlikte incelenirler. Bir de yine testlerde karşımıza çıkabilir. Bakın ne demişiz? Canlıların embriyonik gelişimleri sırasında önce genel özellikler, sonra karakteristik özellikler ortaya çıkar. Yani bu durumda ne oluyor arkadaşlar? Önce şube özellikleri ortaya çıkar. En son tür özellikleri. Mesela biz bir hayvandan bahsediyorsak bu hayvan hangi şubede? Omurgalı mı omurgasız mı? Diyelim ki omurgalı. Önce omurgalı özellikleri ortaya çıkar. Yavaş yavaş aşağı doğru en son tür özellikleri en son ortaya çıkar. Yani özelliklerin ortaya çıkması genelden özele doğrudur. Ve sevgili arkadaşlar burası önemli. Şimdi testlerde bu bölümle ilgili en çok karşımıza soru gelen bölüm burası. Yani türden aleme doğru ya da alemden türe doğru gidildikçe hangi özellikler nasıl değişiyor? Önce sağ tarafa bakalım. Türden aleme gidildikçe protein benzerliği azalır. Niye? Protein benzerliği tür içinde çok yüksek çünkü. Çünkü tür nedir zaten? Aynı bireyler değil mi? Bazı kalıtsal farklılıkları olsa da değil mi? Tür çünkü en küçük sınıflandırma birimimiz. Akrabalık ne oluyor? Türden aleme doğru gidildikçe azalıyor. Ortak gen sayısı azalıyor. Ama birey sayısı artıyor. Niye? Çünkü mesela atıyorum ben ev kedisi, bu bir tür değil mi? Ama bu nerede yer alıyor? Hayvanlar aleminde. Şimdi ev kedisi mi fazla, hayvanlar mı fazla? Hayvanlar dediğin zaman bütün hayvanları alıyoruz. O yüzden birey sayısı artıyor ve tabii ki çeşitlilik artıyor. Aşağı doğru indiğimizde de tam tersi arkadaşlar. Değil mi? Yani alemden türe doğru geldiğimizde protein benzerliği artar, akrabalık artar, ortak gen sayısı artar, birey sayısı azalır, çeşitlilik azalır.
Peki gelelim ikili adlandırmaya. Arkadaşlar şimdi ikili adlandırmayı kim ortaya atmıştı? Carl Linne. Bir kitap yazıyor arkadaşlar. Systema Natura, yani doğanın düzeni. Bu kitapta canlıların sınıflandırılması ile ilgili iki tane temel şey söylüyor Linne. Diyor ki bir, canlılar türden aleme doğru sıralanan hiyerarşik bir sınıflandırma içinde incelenir. Yani işte tür, cins, takım, sınıf, şube, alem şeklinde canlıları bir hiyerarşik kategori içinde incelemeliyiz. İki, her canlıya iki kelimeden oluşan bir isim vermeliyiz. Burada Linne sınıflandırmanın temelini arkadaşlar tür kavramını koyuyor. Ki ÖSYM de tür kavramını ve türle ilgili soru sormayı seviyor. O yüzden dikkat. Tür nedir? Tanımını yaptık. Ortak bir atadan gelen, yapı ve görev bakımından benzer özelliklere sahip ve bakın buraya dikkat. Kendi aralarında çiftleştiklerinde verimli, yani kısır olmayan bireyler oluşturabiliyor. Yani dişi ve erkek iki canlı önce çiftleşmeli. Yetmez. Yavru doğurabilmeli. Yetmez. Yavruları da doğurgan olabilmeli. Kısır olmamalı. Eğer iki canlı çiftleştiğinde oluşan yavrular da kısır değilse o zaman bu çiftleşen iki canlının ben aynı tür olduğunu söyleyebilirim. Ama mesela bakın çok klasik örnektir. At ve eşek değil mi? Farklı türler ama çiftleşebiliyorlar mı? Evet. Yavru doğurabiliyorlar mı? Evet. Katır bunların yavrusudur bakın. Ama katır kısır. O nedenle at ve eşek aynı tür değil bakın. Farklı türler. Buraya dikkat. Şimdi bizim Linne tarafından ortaya atılan ikili adlandırmamızda arkadaşlar dikkat. İkili adlandırmada iki kelimeyle tanımlıyoruz ve burada ilk kelime cins adı. Büyük harfle başlıyor. Diğer harfler küçük. İkinci kelime ise tanımlayıcı ad, küçük harfle yazılıyor. İkisi birlikte tür adını oluşturuyor. Nasıl hocam? Bak burada örneklerini verdim. Renkli renkli. Arkadaşlar 3 tane tür yazdım. Felis leo, Felis tigris, Felis domesticus. Bakın dikkat edin. İlk kelime nedir? Buradaki Felis nedir? Cins değil mi? Peki Felis leo? Tür. Felis tigris? Tür. Felis domesticus? Tür. Bunlar yani bu üç tür Felis cinsinin altındaki türler. O yüzden dikkat et. İlk kelime cinsi belirler. İkinci kelime tanımlayıcı addır. Akrabalık ilişkilerinde biz ikinci kelimeye bakmıyoruz. Her zaman birinci kelimeye bakıyoruz. Dikkat. Tamam, her zaman birinci kelimeye dikkat et. Çünkü akrabalığı belirleyen, bu canlıların aynı cinste olup olmadığını belirleyen şey bir. Birinci kelime.
Şimdi birkaç tane önemli notumuz var. Sorularda çünkü bu notlardaki bilgiler testlerde size soruluyor. İki türün cins adlarının aynı olması yakın akraba olduklarının göstergesidir. Aynı türün sağlıklı bireylerinin kromozom sayıları genellikle aynıdır. Demin söyledim, insanlar sağlıklıysa 46 kromozom vardır ama Down sendromu gibi pek çok kromozom anomalisi olabiliyor değil mi arkadaşlar? Bak ama bu kesin değil bak. Mesela istisnalar var. Mesela bal arılarında arkadaşlar erkek bal arısı N'dir. Kraliçe ve işçi arılar 2N'dir. Dolayısıyla erkek arıların kromozom sayısı kraliçe ve işçi arıların yarısı kadar. Yani böyle örneklerimiz de var. O yüzden diyoruz ki aynı türün sağlıklı bireylerinin kromozom sayısı genellikle aynıdır. Yine aynı türün bireylerinin beslenme, solunum, üreme şekilleri aynı. Yani canlı ototrofsa mesela aynı tür değil mi? Bitki mesela diyelim ki kavak ağacı. Ak kavak mesela. Yanında da bir tane daha var. Aynı beslenmesi aynı ototrof. Oksijenli solunum yapıyor değil mi? Gibi. Yani dolayısıyla beslenme, solunum, üreme şekilleri tür içinde aynı. Bir de yine sorularda dikkat edelim. Canlıların gelişmişlik düzeyiyle kromozom sayıları arasında kesin bir ilişki yok. Mesela bizde 46 kromozom var. Çok değil aslında. Ama mesela ilkel bir bitki olan eğrelti otunda 500 kromozom var. Şimdi eğrelti otu bizden daha gelişmiş değil değil mi arkadaşlar? O zaman kromozom sayısıyla gelişmişlik düzeyi arasında doğrudan bir bağlantı ben kuramıyorum. Peki bakın burada da bir sınıflandırma yaptık arkadaşlar. Kurt bildiğimiz vahşi kurt. Bak türden aleme doğru. Dikkat edin burada domain diye bir kavram var arkadaşlar. Bu yeni müfredata domain kavramı girecek. Yani açıklanan yeni müfredatta artık bu daha güncel bir sınıflandırma çünkü. Biz daha önce aleme kadar yapıyorduk. 3 tane domain var. Bakteriya, Arkea ve Ökarya. Yani Türkçeleştirirsek bakteriler, arkeler ve ökaryotlar olmak üzere 3 tane domain var. Önümüzdeki yıldan itibaren 9. sınıflar bunu görecekler. Peki bakalım kurt arkadaşlar tür adı ne? Canis lupus değil mi? Hangi cinste? Birinci kelime cins adı değil miydi? Canis cinsi, Canidae ailesi, Carnivora yani etçiller takımı ki takım genellikle hayvanlarda etçil mi, otçul mu, hepçil mi bunu belirler. Memeliler sınıfı, Kordalılar şubesi. Biz hep omurgalılar omurgalılar diyoruz da yani aslında orada da bilimsel bir hata yapıyoruz. O şube değil aslında ama biz müfredatta böyle öğreniyoruz. Bakın bu korda. Kordata burada doğru ifade kordalılar yani. Hayvanlar alemi domain olarak da hayvanlar nedir? Ökaryot hücre yapılı olduğuna göre domaini de ökarya.
Şimdi sevgili arkadaşlar geldik sorumuza. Soruları dikkatli dinleyelim. Çünkü öğrendiğimiz bilgileri sorular aracılığıyla oturtuyoruz ve pekiştiriyoruz. Aşağıda bazı canlıların bilimsel adları verilmiştir. Felis tigris, Felis leo, Morus alba, Populus alba. Şimdi diyor ki buna göre hangileri doğrudur? 1. 4 farklı tür ve 3 farklı cins. Arkadaşlar Felis tigris, Felis leo, Morus alba, Populus alba. Bunlar 4 tane tür. Peki kaç tane cins var? Bak dikkat et. Felis cinsi, Morus cinsi, Populus cinsi değil mi? O zaman 4 tür ama 3 cins var. 2. Morus alba ve Populus alba arasındaki akrabalık derecesi Felis tigris ve Felis leo arasındaki akrabalıktan fazla. Arkadaşlar biz ikinci kelimeye bakmıyorduk değil mi? Sizi kandırmasınlar. Neye bakıyorduk hep? Cins adına. O zaman hangi ikisi daha yakın akraba? Bak şuraya yakın akraba diye yazayım. Niye? Çünkü Felis cinsi. O zaman bu ifademiz yanlış. Morus alba ve Populus alba kendi aralarında verimli döl oluşturabilir. Kısır olmayan. Bunlar nasıl verimli döl oluşturacaklar? Aynı tür değil ki. Biri Morus alba, diğeri Populus alba olmaz. Bu da yanlış. Cevabımız ne oldu? Adana. Peki sınıflandırma birimleri olan türden aleme doğru gidildikçe, yani küçükten büyüğe gidiyoruz. Sorularda bunu karıştırmayın. Alemden tür eder bazen, bazen türden alem eder. Basitçe şöyle diyelim. Alem, türden aleme, küçükten büyüğe. Canlı çeşitliliği ne olur arkadaşlar? Aleme doğru gidildikçe artar. Ortak gen sayısı azalır çünkü tür içinde ortak gen sayısı çok fazladır. Homolog organ benzerliği tabii ki azalır, tür içinde fazladır. Birey sayısı ise arkadaşlar artar. Bana artarı sorduğu için 1 ve 4. Peki gençler iyi miyiz? Çok az kaldı. Son soruya geldik zaten. Aynı takımda yer alan iki canlı sınıflandırma birimlerinden hangilerinde kesinlikle birlikte incelenirler? Arkadaşlar biraz önce söyledik bunu videomuzun başında. Aynı takımdaysa sınıfı ve şubesi kesinlikle aynı ama alttaki yani familyadır, cinstir, türdür onlar da aynı olabilir de olmayabilir. Bana kesinlik sorduğu için ne diyeceğim? 3 ve 4 diyeceğim. Evet sevgili arkadaşlar bitirdik. Canlılar dünyası ile ilgili videolarımız devam edecek. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın gençler. Başarılar.